Günaydın efendim, mutlu bir hafta diliyoruz. Yine çok kıymetli Ussal Şahbaz ile bugün beraberiz. Ussal Bey, nasılsınız bu hafta?
Günaydın. İyilik vallahi, ne var ne yok.
İyi, sizi gördük, daha iyi olduk. Bugün yine çok güzel konu başlıklarımız var. Türkiye'deki en başarılı son zamanlardaki sektörleri konuşacağız aslında. Birincisi e-ticaret, diğerisi oyun. Öncelikle sözü size bırakıyorum ben böyle minik bir girişten sonra.
Tabii. Biraz bunların dedikodusunu yapalım. Şimdi bu hafta birçok yerde zincir marketlerde meşrubat raflarındaki dolapların fişi çekilmiş konusu konuşuldu. Enteresan bir şey. Elektrik faturaları arttığı için artık dolapları çalıştırmıyorlar deniyor. Şimdi tabii bakkallarda da aynı sıkıntı var ama bakkallar tahminim hava soğuk olduğu için dolabı dışarı koyup oradan havanın soğuğuyla idare edebiliyorlar ama zincir marketler iç mekanda olduğu için onu yapmaları mümkün değil. Ya burada çok ilginç bir şey var. Tabii birkaç tane boyut var. Bir tanesi şu bence. İşte her zaman ya işte biz bu karpuzu tarladan 10 liraya alıyoruz. Niye markette 20 liraya satılıyor falan böyle bir şey vardı. Tabii yani orada tarladan biri alıyor karpuzu getiriyor, işte halden geçiyor. Orada biri alıyor satıyor, markete geliyor. Markette çalışanlar var. Değil mi? İşte oranın elektriği var, suyu var falan. Ya bunları kimse düşünmüyor. Şimdi elektriğe zam gelince bunun da önemli olduğu ortaya çıktı. Adam fişi çekmiş. Ya tabii bu fişi çekme olayı tabii bence çok biçimsiz bir hareket. Niye? Yani orada aslında niye bizim e-ticaret şirketlerinin de hızlı büyüdüğünün nedenini görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bazı şirketler var, odağına kendi kazanacağı parayı, kendi süreçlerini ve kendisi nasıl, şöyle diyelim istersen, bu şirketler günlük olarak para kazanmak zorunda. Değil mi?
Hı hı.
Zincir marketler de öyle. Çünkü bunların arkasında büyük yatırımcılar yok. Ve o yüzden odağa müşteriyi değil, kendi yaptığı işi koyuyor. E-ticaret şirketleri niye başarılı oldu? Onlar odağına müşteriyi koydu. Dedi ki ben bugün para kazanmasam da olur, yarın kazanırım.
Hı hı.
Önce birazcık müşteri edineyim, müşterilerimi mutlu edeyim, iyi bir ilişki kurayım. Tabii bunu yapabilmeleri için de arkalarında büyük yatırımcılar vardı. O şansı da kullandılar ve kullanıyorlar. Dolayısıyla işte gittiğiniz zaman markette elektriğin fişi çekilmiş oluyor ama eve söylediğiniz zaman soğuk bir kola alabiliyorsunuz. Gerçi yorumlarda geldi sosyal medyadan eve de soğuk getirmiyorlar falan diye ama gene de ben bu şirketleri biraz daha müşteri odaklı olabildiğini düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden de hızlı büyüdüler. Ama bir haber daha çıktı.
Kesinlikle müşteri odaklı.
Ona da değinelim. Hızlı büyümenin tabii böyle kontrol yitirme, kontrolsüz büyüme boyutuna geldiği zamanlar da oluyor. Yapacak bir şey yok. Bu işin yani sonuçlarından biri de o. Getir Hollanda'da belediye tarafından izleme altına alınmış.
Hı hı.
Gerekçesi de şu, evlere alkol satışında işte çoluk çocuk Getir'den alkol alıyor diye. Enteresan bir olay tabii. Hatta böyle yani çocukların anneleri babaları işte bizim biraları çocuğa verin falan diye not yazıyorlarmış. Ben evde değilim diyorlarmış. Onlar da veriyormuş. Bu da tabii enteresan bir olay. Şimdi biliyorsun Türkiye'de internetten alkol satışı yasak.
Hı hı. Yok.
Sigara, alkol yasak.
Doğru.
Mesela ben Amerika'da yaşarken Amerika'da da yasaktı bu. Onun nedeni de işte çocuklar alamasın.
Hı hı.
Yani eve getirirsek bilemezsin kaç yaşında olduğunu filan. Amerika'da 21 yaşında biliyorsun bu alkol satış sınırı. O da acayip bir şey yani. Üniversiteye gidiyorsun, işte 16 yaşında ehliyet alabiliyorsun. 18 yaşında üniversiteye gidiyorsun. 21 yaşına kadar alkol satın alamıyorsun. Tuhaf bir şey. Ne oluyor yani 21, 22 yaşına geçince ne oluyor da alkol alabiliyorsun? O da enteresan bir şey ama Türkiye'de de ve birçok Avrupa ülkesinde de 18 bunun yaş sınırı.
Hı hı.
Onun da bir yani niye 17 yaşında alamıyorsun da 19 yaşında alabiliyorsun? Çok mantıklı bir açıklaması yok ama öyle bir sınır çizilmiş. Tabii böyle olunca da işte çoluk çocuk oradan içiyor içiyor falan diye olay çıkmış. Bunlar da bu işin şeyleri, zorlukları. Çünkü hızlı büyüdüğünüz zaman kontrol edemiyorsunuz.
Hı hı.
Kim aldı, kim almadı, bilmem ne, sipariş veren kimdi, alan da siparişi verenle ürünü alan aynı kişi mi? Niye aynı kişi olsun?
Böyle bir sürü soru ortaya çıkıyor. Bunlar da tartışılmaya devam edecek.
Bir de şey var sanırım burada Ussal Bey, sizin de hep eleştirdiğiniz regülasyonu koyan kişilerin teknolojiden çok bir haber olmasının da aslında şeyi var, etkisi var sanırım. Çünkü herhangi bir aplikasyonda aslında yaş sorulmuyor artık bu zamanda çoğu şeyde.
Ya tabii
İlk Apple Store'a girerken evet bir yaş teyidi var ama ondan sonra bir uygulama indirirken Getir ya da benzeri artık şey yok öyle hani regülasyonu yapan kişinin de bunu düşünmesi gerekiyor.
yok, olması da zor yani. Kaldı ki olsa bile yani diyelim ki sen işte kendi adına sipariş verdin ya da çocuk gitti babasının adına sipariş verdi. Yani bunları kontrol etmek falan da çok zor. Kaldı ki şu da bir gerçek. Yani bakkalda bu ne kadar kontrol edilebilir? Bu da ayrı bir soru işareti. Yani bu kadar da demek ki kontrolcü olmamak lazım bir yandan. Ama bir yandan da yani bazı toplumların da böyle kaygıları olabiliyor. Öyle değil mi? Yani bazı toplumlarda diyor ki çocuklarımız işte içki içmesin veya kontrollü bir şekilde anasının babasının yanında içsin falan.
Kesinlikle.
Yani böyle düşünenler de var. Yani burada bir denge kurmak gerekiyor.
Kesinlikle teknolojiyle regülasyonlar arasında ve toplumun beklentileri arasında sizin de hep belirttiğiniz üzere şey kurulması gerekiyor. O beklentiyi karşılayacak bariyerlerin ya da yol haritalarının çıkartılması gerekiyor. Bu hafta yine çok güzel haberler vardı oyun sektöründen Ussal Bey. Oraya dönmek istiyorum ben. FOMO Games 67.5 milyon tohum yatırım aldı. 675 milyon TL değerleme ile. Geçen hafta Spike Games 55 milyon dolar tohum yatırım almıştı. Bunlar hem ülkemizin girişimciliği adına çok büyük rakamlar hem de gerçekten büyük rakamlar. Oyun sektörümüzün güvenilirliği, oyun sektörümüzün bu hızlı yükselişi neye dayanıyor sizce diye sormak istiyorum.
Bir de bir haber daha var aslında. O da ilginç. Zynga biliyorsun satıldı Take-Two'ya. Bu da bizim oyun sektörü açısından şöyle önemli. Biliyorsun Peak Games satıldığı zaman o işte 1 milyon 800, 1 milyar 800 milyon dolar mıydı?
Evet.
Onun yarısı hisse, yarısı nakitti. Dolayısıyla orada 900 milyon dolarlık bir hisse vardı. İşte Sidar'ın ve diğer Peak Games ortaklarının. Onlar da sanırım cash out ettiler böylece. Hayırlı olsun, biraz daha para girmiş oldu. Yani bu tabii işte görüyorsun şirketlerin nasıl globalleşebildiğinin göstergesi. Şimdi bizim zaten son birkaç seneki Türkiye'ye yapılan yatırımlara baktığın zaman bütün sektörler açısından işte bir iki tane havaalanı lisansı, liman lisansı falan var. Onlar zaten yatırım değil. Yani onlar bir lisansı, bir işletme hakkının devralınması değil mi? Ama gerçekten yatırımdan bahsettiğin zaman aslında e-ticaret ve oyun dışında pek bir yatırım yok. Hep internet işlerine yapılan yatırımlar var. Bunlar arasında da oyun en iyisi.
Doğru.
Hı hı.
Niye oyun en iyisi? Çünkü benim görüşüm oyun işlerinin Türkiye ile bir alakası olmadığı için oyun işleri çok başarılı oluyor. Yani eğer Türkiye'deki işte kamu kurumlarıyla falan iş yapıyor olsalar, ülke riskini alıyor olsalar, Türk lirası riskini alıyor olsalar bu kadar başarılı olamazlardı. Ama oyun nasıl bir iş? Oyunu burada geliştiriyorsunuz, bütün dünyaya satıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla oyun işlerimiz çok başarılı oldu. Hayırlı olsun. İnşallah daha da başarılı olacak. Şu açıdan da iyi bence. Şimdi bu Metaverse olayı falan biliyorsun aslında oyun altyapısının üzerine kuruluyor.
Kesinlikle.
Yani burada gerçi bizim oyuncular bu hyper casual falan tam orada değiller ama olsun, bunlar birbirine yakın şeyler.
Kesinlikle.
Yani bu Metaverse dünyasında da farklı gerçeklikler yaratabilmek aslında oyun aleminden gelen bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla burada da bence büyük bir avantajımız var ama bunun temel nedeni dediğim gibi yapılan işin Türkiye ile alakalı olmaması. Türkiye ile alakalı olduğu zaman zorlanıyorsunuz.
Bir de benim dikkatimi çeken oyun sektöründe Ussal Bey net bir gelir modelinin olması var. Yani önce bir denemeyle başlıyoruz.
Hı hı.
<chuckles> Beğenirsek ondan sonra para harcayarak ilerliyoruz. Yani diğer sektörlerde tabii para kazanmak ya da cash generate etmek birazcık daha zorken oyunda eğer oyun tutulduğunda ilerlemek ve şey yapmak, oyunda gelişmek için belli bir bedel ödemek gerekiyor. Bütün dünyada da aslında belli bir model kullanılıyor. Bunun da etkisi var sanırım değil mi hızlı gelir elde etmelerine ve bunun bir yol haritasının olmasının?
Yani şöyle oluyor benim de anladığım kadarıyla. Aslında birçok oyunu geliştiriyorsun.
Ussal Bey'in bağlantısı galiba şu anda koptu galiba.
Evet, geldi.
Geldiniz Ussal Bey.
Tamam, geldim, geldim. Bir de
Şu oluyor dediniz, şu oluyor dediniz, orada gitti.
yani birkaç oyuna giriyorsunuz. Bir tanesini tuttuğunu hissettiğiniz anda oraya odaklanıp oradan para kazanıyorsunuz. Dolayısıyla bu güzel bir model. Bir de tabii ama şunu da söylemek lazım. Yani son zamanlarda oyuncuların da söyledikleri, bizim de diyorlar işte geliştiricilerimiz, yazılımcılarımız, tasarımcılarımız hep yurt dışına gitmeye başladı. Yurt dışında iş yapmaya başladı.
Hı hı.
Yani lokasyon avantajımızı kaybetmeye başladık diyorlar. Bu da tabii bir risk olabilir oyun sektörünün üzerinde.
Hı.
Çünkü sürekli bir şey geliştirmek gerekiyor bir yandan da. Yani pipeline'ı boş tutamıyorsun.
Doğru. Ama zaten 2 sene önce siz uyarmıştınız. Hani Facebook uzaktan çalışmayla buradaki Türk mühendisleri kur avantajıyla ya da Facebook ve benzeri şirketler şey yapabilir diye. Özellikle Türk girişimcilik ekosisteminin dikkatli olması lazım diye.
Alabiliyor. O tabii o uyarıdan sonra kur ne hale geldi? Dolayısıyla oradaki avantaj çok daha farklı bir boyuta geldi şu anda yabancı şirketler açısından.
Hı hı. Hı, kesinlikle.
Sohbetimizi bitirmeden Ussal Bey, bu hafta gündemde nelere dikkat etmeliyiz diye şöyle de bir önümüzdeki 5 güne de bir ışık tutarsanız var mıdır?
Ben bu haftaki gündeme ilişkin bir şey söylemek zor biliyorsunuz. Gündem sürekli değişiyor. Ben başka bir reklam yapacağım istersen.
Tamam.
Bu hafta yeni bir kitap çıktı. İlgilenenler varsa bizim Selim Hoca'nın şöyle gösterelim. Selim Hoca'nın, Selim Yazıcı'nın editörü olduğu kitap şöyle tuğla gibi bir şey bakın arkadaşlar.
Fintech ve Insurtech.
Benim de yazım var. Şimdi bu kitabın güzel yanı ne? Her şey var bu kitabın içinde. Yani fintech ve işte insurtech yani sigortanın dijitalleşmesiyle ilgili olarak içinde işte iş modellerinden tutun insan kaynaklarına, tasarıma, hukuka kadar her şey var. Her konuda birkaç tane yazı var. Akademik yazılar ama pratiğe yönelik de boyutları var. Dolayısıyla bu konularda ilgilenenler varsa kitabı almalarını öneririm.
Yani Selim Hoca'yı da davet etmiştik biz bir canlı yayına Ussal Bey. O da şey demişti, hani girişimcilere de notlar var, kurumsal çalışanlara da, regülatörlere de notlar var.
Evet.
Hani herkesin alıp yani kendinden bir şey bulabileceği, girişimci olmak isteyenin sektörleri keşfedebileceği bir kitap demişti. O yüzden biz de çok önemsiyoruz. Daha henüz kitap elimize ulaşmadı ama ulaştığında ilk okuyacağımız kitaplar arasında.
Biz de zor aldık ya. Bu karda kışta vallahi getirdiler.
Bir de bülteniniz var değil mi?
Çıkalı da bir ay oluyor.
Bültenden bahsetmeden kapatmak olmaz.
Evet, son olarak onunla da bitirelim. Ussal.substack.com'dan üye olursanız her çarşamba sabahı teknoloji, toplum ve politika ile ilgili değişik dünyadan ve Türkiye'den haberler ve yorumlarla beraber olabiliriz.
Onu da linkini aşağı bırakıyoruz. Ussal Bey çok teşekkürler. Pazartesi yine böyle çok dolu dolu bir başlangıç yaptık. Bakın bu haftanın gündemi bize ne gösterecek ve gelecek hafta pazartesinde konuşacağımız birazcık da şeyden belli oluyor, gündemden belli olacak gibi gözüküyor. Çünkü gündem çok hızlı.
Belli oluyor. O zaman pazartesi 9.30'da görüşmek üzere haftaya.
Seyircilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ussal Bey çok teşekkürler. Tekrardan pazartesi 9.30'da görüşmek üzere diyoruz.